Yepyeni bir anın enerjisi videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her gün olduğu gibi aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir enerji alışverişi var? Birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Eylemleriniz ne yönde olacak? Bunlara bakıyor olacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak için Instagram veya WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgiler açıklamalarda var arkadaşlar. Şimdi bakalım bugünün enerjisinde neler konuşacağız. Şu vatandaş gelme kararı almıştı ama gelemiyordu. Reddedilmekten korkuyordu falan. Böyle bir yerde bıraktık. Yine iletişiminiz devam ediyorsa konuşma, konuşulmayanları e, konuşma enerjisindeydi. Ama yetebilir miyim, işte flörtten öteye götürebilir miyim falan filan diyordu. O yüzden bakalım bugünkü enerjide ne diyecek. Evet, enerjisi bir kere değişmiş arkadaşlar. Üst üste gelen karttan bir kurtulduk. Seni düşündüğüm şu günlerde namütehani bir fezada süzüldüğümü hisseder gibiyim. Bir kere e, sizinle ilgili bir boşluk halinde, bir boşluğa düşmüşlüğü var. Eskisi kadar bakar mısınız, zaten yalnızlıkla geldi. Eskisi kadar sizin e, sevginizi hissetmiyor olabilir. E, eskisi kadar iletişiminiz devam ediyorsa mesela yüz vermiyor olabilirsiniz. E, eğer zaten iletişiminiz devam etmiyorsa e, bu ayrılık hali artık onu iyice e, bir boşluğa düşürmüş ve tanıdık olana çekiliyor arkadaşlar. Ya bakar mısınız? Yani aşkla ego arasında gidip geliyor ama yani aşkın daha ağır bastığı kesin çünkü cevap aşk kelimesiyle geldi. Size bakalım. Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni. Vay vay vay. Suçluluk ve pişmanlık. Ya siz biraz da suçu kendinizde aramaya başladığınız bir sürece girmişsiniz ya. Hayır, yapmayın bunu. Siz elinizden geleni yaptınız ama işte bu kişinin, dün de gelmişti bu kart. Ee, bu kişinin bu ilişkiyi ve işte bu e, duygusal durumu sizin kadar umursayıp umursamadığından e, emin değilsiniz. Sadece bu kişiye değer verdiğinizi biliyorsunuz ve bu kişiyi kaybettiğinizi düşünüyorsunuz ya. Yani artık e, tamam, yani bu kadar zamandır e, benimle hiçbir konuyu konuşmadıysa ya da bu kadar zamandır gelmediyse e, gitmiştir. Ben mi acaba bir şeyleri eksik yaptım e, dediğiniz, zaten buradaki enerji çok arabesk. Yalnız e, bakın adamın arkasını sırtından sarılan bir kadın figürü var. Umarım, umarım, umarım e, Benim bir şey yapmam lazım yanılgısıyla bir şey yapmazsınız, yapmamanız gerekiyor çünkü. Senin kahramanın olabilirdim. Hala tüm cevaplara sahip değilim. Sen çok güzelsin. Neden bana ihtiyacın var? Şimdi her iki tarafın da arkadaşlar birbirinin, zaten sizde bu çok net çıktı. Bu kişide de e, ikilemde bırakıyordu. İşte ego ile aşk arasında. Niye kendimi tutmalı mıyım? İşte aşkımı yaşamalı mıyım? E, ben çünkü birbirinizi istediğinize dair bir emin olmama hali çalışıyor ortak enerjide ya. Yani ikiniz de bence birbirinizin sevdiği, yani onun, siz onun sizi sevdiğini, o sizi <laughs> onu sevdiğinizi bilmesine rağmen e, hala bu sevgiyi taşımak isteyip istememe noktasında kararlı olup olmadığınızı bilmiyorsunuz gibi gözüküyor. Ama bir kurtarıcılık enerjisi var. Yani siz diyorsunuz ki e, baskın enerji bu. Siz diyorsunuz ki ben bir şeyler yapabilirdim. E, benim yapmadıklarım yüzünden bu halde. E, bu kişi diyor ki işte ben egoya sarıldığım için bir şeyler bu halde. E, ortak enerjide böyle bir durum var. Her iki tarafında kendini suçladığı ve karşı taraftan emin olmadığı bir enerji. Bu nedir ya, anlatırken nefesim kesildi. Peki. Şimdi size sadakatiyle alakalı bir sorunumuz yok zaten arkadaşlar. Ve bir şeyleri artık sadece sizinle çözebileceğiniz, size anlatarak, işte ne bileyim sizinle konuşarak, sizin yanınıza gelerek, neyse artık e, durumunuza göre alın lütfen. Çözebileceğini çok net bir şekilde anladığı bir enerjide. Yani size gelme isteğinin net bir şekilde devam etmesi hali var. E, burada bir şey yok ama işte bu koyduğu sınırlar bugün çok gündeminde. Yani hem ego olarak geldi yukarıda, hem sağlıklı sınırlar olarak geldi. Burada ne demek istediğini ben bir anlamak istiyorum. Açıkçası anlamadım çünkü. Anlamayınca da üstüne düşüyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Orayı bir çözelim bakalım. Yani bu sınır enerjisiyle sen bize ne anlatmaya çalışıyorsun ya? Niye sürekli bu sınırları getirdin getirdin burnumuza soktun bugün? Nedir? Kalbimi dolduruyorsun. Beni hissiz biri olarak tanıdın. Oysa ki tüm varlığıma meçhul olan, ha, hakim olan meçhul bir ızdırap yaşıyorum. Ve bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Şimdi arkadaşlar, şimdiye kadar duygularını veya düşüncelerini net bir şekilde e, ifade etmeyip size kendini hissiz, işte hiçbir şeyden etkilenmeyen güçlü biri olarak gösterdiği için e, şu anda birdenbire bunları açmayı e, açıkçası biraz güçsüzlük olarak görüyor. Yani onu tıkayan nokta bu olarak geldi ve e, sizin gelmenize de çok alışık ya. İçinde bir yerde hala acaba siz e, adım atar mısınız gibi bir durum da çalıştırıyor ama bu ona engel olacak mı zannetmiyorum. Ve bakın üçüncü gün e, Bu enerjinin çalıştığı farklı farklı destelerden alıyoruz. Bilgiyi bilgeliğe dönüştürün enerjisi. Yani ne olursa olsun e, şu anda ortak enerjide her ikinizin de büyüdüğü süreç devam ediyor baktığımız zaman. Şimdi e, yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben güçlü durmaya devam edeceğim. Ben kendime inanacağım. Ben eğer ki böyle davranırsam ancak bu kişiyi elde edebilirim idrakına varmıştınız. Varmışsınız demiştim ya dün. İşte bugünkü enerji bu. Ben ne kadar kendi gücüme sahip çıkarsam, ne kadar hayatımı yaşarsam, ne kadar kendime değer verirsem, işte ne kadar kendime güvenirsem, ne kadar kendi alanımda kalırsam bu kişinin gelme olasılığını da o kadar arttırırım dediğiniz çok gerçekçi şükür bir enerji içindesiniz. Aslında işte yani bu büyüme enerjisi çalışıyor mu? Çalışıyor. Sizde de bu kişide de çalışıyor. Ortak enerji haklı yani. Dağılın. Peki. Nedir gündemimiz? Şu değnek kraliçesi gelmese olmaz biliyorsunuz değil mi? Kaç gündür bakın sizin bağımsız olmanız bu kişiyi çok ikilemde bırakıyor. Yani çok havada kalıyor. Yani normalde arkadaşlar e, bu insan gelirdi. Bu insan peşimde koşardı. Benim bu insanın duygularımı, düşüncelerimi aktarmama gerek kalmazdı. Benim ruh halimi kendi kendine tahlil eder, e, anlar, peşime düşer ve bir şekilde beni ikna ederdi. Ama şimdi bağımsız. Dolayısıyla da e, burada hani ben bir şey yapmazsam uçup gidecek, havada kalacak e, bir durum var diyor. Bu onu çok endişelendiriyor ya. Yani zaten günlerdir farklı farklı enerjilerle aynı yere varıyoruz farkındaysanız. Öncelikle bu bahsettiğim enerjiye öfkelenerek başladı. İsyan ederek başladı. Sonra bunu yapmadığı için suçla, kendini suçlu hissetmekle devam etti. Ve en son iki gündür mesela e, bu duyguyu yaşayamadığı için siz bağımsızlaştıkça, sizden o sevgiyi alamadıkça, e, sizin onun peşine düşme haliniz e, geri çekildikçe e, bu sefer e gidiyor mu, ne olacak? E, ben her şeyi havada nasıl yapacağım? E, dediği bir noktaya geldi. Ama şimdi tatlı ödüller alacaksınız kartın altına değnek dörtlüsü geldi. Bence siz bunu hissedeceksiniz. Ya da iletişiminiz devam ediyorsa zaten gözünüzle görebilirsiniz. Ee, ama biraz bu durum manipüle etme var ya. Yani anladığım kadarıyla arkadaşlar siz gündemde bu kişinin bu halini anlayacaksınız bir şekilde. Ama onu manipüle etmek için ve e, aynı zamanda kişiye güvenmediğiniz de için tam olarak yani böyle kendinizi bırakmak istemediğiniz için de Ve e, onun gerçekten o kadar umursadığına da inanmayacağınız için bir şekilde kendi hayatınızda kalıp onu manipüle etmeye devam edeceksiniz gibi bir durum var burada. Yeni yaratımlar peşinde koşacaksınız yine kendi hayatınızla ilgili gibi görünüyor. Ama şimdi değnek sekizlisi geldiği için e, yine bir iletişim düşüncesi, size gelme düşüncesi de var. Evet bakın sizin sessizliğiniz, sizin bağımsızlaşmanız, yani şimdiye kadar sizin gidip onun kapısına dayanmanız gerekiyordu arkadaşlar. <laughs> Yani dayanmadığınız için, bir şekilde onu toparlamaya çalışmadığınız için e, ve çok bağımsız olduğunuz için bu, bu kişi de hem endişe yaratıyor hem merak yaratıyor. Evet, özgürleştiğinizi düşünüyor net. Ve e, siz özgürleştikçe de o sanki size böyle bir e, bağımlı hale geliyor. Ama ortak enerjide artık bu kaotik durumların bitmesini, e, duygusal olarak tamamlanmayı istiyorsunuz ya. İstiyorsunuz yani. Bakın arkadaşlar siz evet bu kişinin ne yapmaya çalıştığını anlayacaksınız. Çok net anlayacaksınız bu arada. Ee, bakın bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde muhakeme oluşturmak. Hem anlayacaksınız hem de doğru olanın hem geçmiş tecrübelerinize dayanarak hem de bu kişiye güvenmek için zamana ihtiyaç duyduğunuzu düşünerek e, biraz da manipüle etmek için sanki o tavra devam edeceksiniz. Böyle bir e, gündeminiz var. Yani bağımsız kalma haline devam edeceksiniz. Çünkü bu bağımsız kalma halinizin bu kişi üzerindeki etkisini göreceksiniz. Nasıl olacak bilmiyorum. Artık bunu benimle paylaşırsınız diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Ya arkadaşlar artık garantici davranmayı bırakıp bu garanticilik enerjisini dönüştürüp daha adil, daha eşit, e, bakın zaten ortak enerjide denge, daha adil, daha eşit bir e, noktaya gelmesi gerektiğini e, düşünüyor. Eğer ki özür dilemesi gerekiyorsa bu özür dilemek, e, işte ne bileyim size bazı konularda imtiyaz tanıması gerekiyorsa bunu yapmak gibi. E, ama bu dönüşüm enerjisini kesinlikle çalıştırmak istiyor gibi gözüküyor. Şimdi siz gizli saklı olan konulardan bir kere çok rahatsızsınız. Zihninizi e, hem bu gizli saklı konularla hem kafanızı karıştıran konularla çok meşgul edebilirsiniz. Bu da duygusu olarak bu kişiden uzaklaşmanıza sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bu arada. Çünkü günün sonunda umursamadığına karar vereceğiniz bir durum var bence. Yukarıdaki enerjiden kaynaklı. Evet bakın ben bekledikçe, ben garantici davrandıkça, ben dünya derdine daldıkça, işte param yok yeter miyim yetmez miyim gibi dünya derdine daldıkça zaman geçiyor, zaman kaybediyorum. Ee, ve artık buna direnemiyor arkadaşlar ya. Çünkü özlem enerjisi de var ortada.
Ama kurduğunuz şeylerin gerçek olmayacağını da söyleyeyim arkadaşlar. Çok gerçekçi bir yerden e, bence bakmayacaksınız konulara. Birazcık daha acımasız bir noktadan bakacaksınız ki uzaklaşabilin. Bu kişiyi erteleyebilin, bu kişiyi zihninizden atabilin. Çünkü bu kişiyi düşünmek istemeyeceğiniz bir e, zihinsel enerji var burada. E, o yüzden de aklınıza geldikçe bu kişi anladığım kadarıyla işte benden bir şeyler sakladı, bana bunu yaptı, bana şunu yaptı falan deyip zihninizden kovalamaya çalışacaksınız. E, bunun için de bile isteye konuları abartma, e, bile isteye daha acımasız yerden yaklaşma gibi e, bir takım enerjiler de çalıştıracaksınız gibi görünüyor. Ama ortak enerjide kesinlikle yani bu özlem enerjisinden bir an önce kurtulup e, bir dengeye gelme isteği var. Peki duygu nedir? Duygu. Ya hem duygusunu tutamıyor hem duygusunu tuttukça sizi iyice mağdur ettiğini, iyice adaletsizlik yaptığını düşünüyor. Yine bir sıkışma enerjisi var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ay siz sevmek de istemiyorsunuz, düşünmek istemiyorsunuz, bu kişiyle ilgili bir şey hissetmek istemiyorsunuz. Evet. Kalbinizden, zihninizden e, kovduğunuz bir süreçtesiniz. Ta ki bu kişi cesarete gelip e, size net bir teklifle gelene kadar ve duygusal olarak her iki tarafında yaralı olduğu ortak bir enerji var zaten. İkiniz de üzgünsünüz yani bu noktada. Özlüyor. Kavuşmak istiyor yani. Bakın sadakat ikinci defa geldi arkadaşlar. Ben e, dün unutamıyor demiştim. Bugün de sadakatinden emin demek istiyorum ya. Yani tamam, yani pişmanlıkları var. Pişmanlıkları zaten sürekli bir farkındaysanız adaletsizlik temasıyla falan da e, sürekli bir gündeminde. E, ama size karşı sadakati, sevgisi falan da bitmiyor yani. Zaten ortak enerjide aşk acısı var yani. Bu daha ne diyeyim? Evet, siz güvenli alanınızda kalmak, bu kişiyi e, ya ayrılığı kabul etmek de var sizde. Yani ben tamam ayrılığı kabul ediyorum. Şu anda biz ayrıyız. Benim onu düşünmemem lazım. Onunla ilgili duygu beslememem lazım. E, o gelene kadar bu konuyu bir rafa kaldırmam lazım. İletişiminiz devam ediyorsa e, ve aranızda bir soğukluk varsa, olmasa gerçi niye izleyesiniz bunu da. E, bu uzaklaşma halini onun adımıyla, e, o bir adımla bozana kadar bununla ilgili hiçbir şey yapmak istememek gibi bir durumunuz var. E, dolayısıyla yani hani e, Bir soğuk savaş haliniz de var. Yani kesinlikle duygu göstermeyeceğim, göndermeyeceğim, enerji göndermeyeceğim, e, duygumu belli etmeyeceğim gibi. Ama içten içe her iki tarafta da e, şey var ya, aşk acısı. Ve ben bu kişinin daha çok aşk acısı çektiğini düşünüyorum. Hatta ben başta bunu yazacağım. Peki haydi bakalım eylemde ne var? Adım var arkadaşlar bugün. Evet. Yani bu adım sizi yumuşatacak ama tam anlamıyla konfor alanınızdan çıkartacak diyemem. Zaten Tılsım Prens ve Değnek asıyla geldi. Ee, şimdi adını koyarız nasıl bir adım olacağının. Aslında bu kişinin niyeti bu ilişkiyi dönüştürmek, e, bir şeyleri sıfırdan başlamak falan olacak ama sanki bunu tam olarak ifade edemeyecek. E, yapmak istediğiyle yaptığı arasında, söylemek istediğiyle söylediği arasında uçurumlar olacak. E, dolayısıyla da evet, siz yumuşayacak mısınız? Birazcık daha böyle kılıçları kalkanları indirebilirsiniz. Ama ha tamam o zaman okey ya. Hani ben de işimi gücümü bırakıp tekrar senin peşine düşeceğim enerjisine girmeyeceksiniz. Zaten burada manipüle edeceğiniz de çıkmıştı. Ben burada adım alacağınızı düşünmüştüm. Yani siz bu konuşmadan evet aslında bir şeyleri dönüştürmek istediğini, artık sizsiz yapamadığını falan çok net anlayacaksınız. Bu sizi içten içe yumuşatacak. Hatta dengesizleştirecek, mutlu da olacaksınız. E, değnek şövalyesinde biliyorsunuz şöyle bir yukarı bir aşağı bir hareket de vardır. Bir heyecanlandıracak sizi. Ama e, kendi alanınızdan tam olarak çıkmak isteyeceğinizi de düşünmüyorum. Haydi detay alalım, heyecanlandım. Nedir? Evet, yani aslında e, sevgisini belli etmek, size olan ihtiyacını belli etmek, ilişkiyi dönüştürmek isteyecek ama maskeli bir adım var burada ya. Yani iki tane enerji çalıştı arkadaşlar. Şimdi adını koydum. Kimisi sen beni kaybediyorsun e, gibi böyle dürtüsel bir adım atabilir, tamam mı? Yani e, işte bitti diyebilir, anlatabiliyor muyum? Böyle saçma sapan, ben artık seni istemiyorum gibi bir çıkışla bunu yapabilir ama siz bunun öyle olmadığını anlayacaksınız. Kimisi de bir şeyler konuşur ama söylemek istediklerinin tamamını söylemez. Yine maskeli, kendini koruyan e, bir konuşma yapar. O yüzden mutluluğun ve öfkenin ikinizde de aynı anda çalışacağı bir eylem enerjisi var. Çok thank you ya, kırk yılın başına bir adım atacağım dedin. Evet ama bu sizde bir iyileşmeye sebebiyet verecek. Bu sizde bir yumuşama yaratacak arkadaşlar. Ama yalnızlığınızı seçeceksiniz. Evet. Yani e, tamam ben bunu gördüm ama hala istediğim eylem bu değil. Ben daha iyisini hak ediyorum. E, daha uyumlu olmalı dediğiniz bu kendini attı bir durum olacak ortada. Şimdi Ben de bir tane çekeyim biz ne bilmeliyiz diye. Bu kişi gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. Yani burada aslında şu kartı iyi ki çektik arkadaşlar. Bugüne kadar siz onu her haliyle anladığınız ve kabul ettiğiniz için hani bu sefer de anlar diye düşünerek bir hamle yapacakmış. Ama siz bu sefer anlayışlı olmak istemeyeceksiniz anladığım kadarıyla. Çünkü kılıç sekizlisi de var burada. Ellerim ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Yani sen beni kurtar. Ben kendi kendime, tamam mı, artık eskisi gibi senin bir cümlenle, senin bir e, duygusal gelgitinle ben kendi elimdeki ve ayağımdaki düğümleri kendim çözmeyeceğim. Kendi kendimi kendim iyileştirmeyeceğim. Bu yükü sana bırakıyorum. Peki bu ortak enerjide nasıl yansıyor? Aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. E, bence bu daha çok bu kişiye çalışıyor. E, tekrardan böyle hani o aşk acısıyla kalacak. Zaten aşk acısı enerjisinin ona ait olduğunu ve başlığa onu yazacağımı da söylemiştim. Oh, çok güzel bir açılım oldu şu an. Atan kart ne diyor? Kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diğer ötededir. Geç nehrin diğer yarısına. Ya bu kişinin daha cesur olması lazım sizi ikna etmesi için ya. Hani ben sana aidim, geliyorum, tamam teslimim falan demediği sürece sizi ikna etme şansı yok. Ve e, biz ne bilmeliyiz? Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Yani bu da yaşanması gereken bir şey. Bunu da e, bu ilişkinin, bu kişinin ve sizin büyüme sürecinizin bir parçası olarak görmeniz gerekiyormuş. Peki Oşocuğum, sen ne diyorsun bize? Ne yuvası olanlarla yürür ne de yoldan sapanlarla. Hiçbir şey istemeden yapayalnız yürür. Evet, işte siz böylesiniz bugün. Yani ee, bu kişinin sunacağı hiçbir şey istemeyeceksiniz bence. Yeterli gelmeyecek size. Buda'nın üzerinde durduğu senin yalnız olduğun gerçeğidir. O bunun farkında olmanı ister. Bunun farkına vardığında güzelliği, neşesi karşısında şaşıracaksın. Korkmayacaksın, sevineceksin. Çünkü orada bir özgürlük vardır. Coşku vardır, saflık ve masumiyet vardır. Ha, anladığım kadarıyla arkadaşlar siz e, bu kişiyi kaybetmekten, yeniden gelmemesinden falan korkmayacaksınız. Şimdi sizin eski paterninizde şey çalışıyordu ya. Bu kişi bir adım atıp geri çekildiğinde ya acaba e, tekrar adım atmazsa gibi bir e, suçluluk hissine girip eylem yapıyordunuz. Şimdi bu suçluluk hissine yine gireceksiniz. Evet. E, ama bu size eylem yapmaya değil. Hayır, tamam. Yani e, bu kişi bana bir adım atmış olabilir ama benim elimdeki ayağımdaki düğümleri çözmeden, beni özgür bırakmadan ben de kendi özgürlüğümden vazgeçmem dediğiniz bir noktaya getirecek. Tam olarak e, saflığı, masumiyeti ve başarıyı da bu enerjide bulacağınızı teyit ediyor aslında o şu.
Ve neden güvence hasreti çekesin ki? Ha işte en doğru cümle bu. Siz güvence vermediği sürece arkadaşlar. Bu kişi geldiğinde ben artık ona güvenebilir miyim? Beni seviyor mu? Ben ne işte tamamen uyduruyorum. Gelecek düşünüyor mu? Ee, beni ne olarak görüyor? İşte ne bileyim hayatında bize engel olan konuları hayatından çıkaracak mı? Çıkarmayacak mı? Artık gündeminiz neyse. Bunları bilmeden o elinizdeki e, düğümleri çözmek istemeyeceksiniz. Kendi özgürlüğünüzde kalmak isteyeceksiniz. Çünkü her ne kadar aşk acısı çekiyor olsanız, ne kadar bu kişiyi bekliyor da olsanız şu anda sizin konfor alanınız bu kişinin net olmadığı bir senaryodan daha konforlu gelecek size. Hayat doğası gereği güvensizdir. Dolayısıyla basit bir mantık vardır. Daha canlı olmak isteyenler güvensizlik içinde yaşamak zorundadır. Güvensizlik ne kadar büyük olursa canlılığın o kadar fazla olacaktır diyor. Bu da bu kişiye geldi arkadaşlar. Yani siz bu güvensizliği üstünüze almayacaksınız. O kendi konforunu kurup tamam ya ben artık e, duygusal güvenliğimi de işte ne bileyim maddi güvenliğimi de sağladım. Sana şunları vaat edebilirim diyene kadar e, bu yolculuk devam edecek. Çünkü zaten öğrenmeniz gereken başından beri buydu. Oh be, güzel bir açılımda. Bakalım nasıl ne şekilde yaşayacaksınız bunu inanılmaz merak ediyorum diyorum ve ben kaçıyorum arkadaşlar. Yeter, nefesim tükendi. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Yepyeni ve çok daha güzel açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.